Şimdi bugün seni buraya gömeceğiz. Sonra da bu yolculuk bitecek. Anlaştık mı?
Abi, abi bir dakika dur. Abi, abi, abi bir dakika dur.
Bırak.
Abi, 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 abi. Abi tamam. Tamam. Abi bak çok, çok duygusal davranıyorsun. Yorulduk abi. Tamam ben de yoruldum, çok yoruldum. Tamam abi bak neler yaşadık ya. Boşuna mı çektik bunca yolu?
Evet, boşuna yaşadık. Ya biz bunca yolu boşu boşuna çektik. Ya bu adam bizim annemizin cenazesine bile gelmedi. Ben kendi ellerimle gömdüm lan annemi toprağa. Bir defa o dernekten, o kendi hayali masal dünyasından dönüp baktı mı bize? Varsa yoksa kendi dünyası. Bizim zerre kadar bilmediğimiz dünya. Al, al gördün işte o dünyayı. Bir defa ya, Allah rızası için bir defa sana bir şey anlattı mı? Ne yapmış, nereden gelmiş, kim ya, kim bu insan? Kim? Oh, ne güzel ya. Beyimiz öldükten sonra evlatlarına ders veriyor. Hangi dersi verirse versin, eksiyiz lan biz. Eksik. Yarımız oğlum biz. Sen yarımsın, ben yarımım. Ya benim annem yarım göçtü bu dünyadan. Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz asla tamamlanamayacağız. Asla. Bu defa buraya gömeceğiz. Sonra da defolup gideceğiz buradan. Sen bizi çok yanlış bir oyunun içine soktun Halo Eyüp. Hem de hiç kazanamayacağımız bir oyunun içine. Çünkü yarım kalan hikaye bizim değil. Bak, onun hikayesi. Ve onun hikayesi tamamlanmadan biz asla tamamlanamayacağız.
İhsan, oğullarınla beraber buradasın. Halil ve İbrahim. İki kardeş. Tek vücut.
Madem öyle, gelin tamamlayak. Beraber tamamlayak. Sizi babanızın gömülmek istediği yere götüreceğim.